Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, ben video çekmedim bayağıdır. Çünkü evet, internet sıkıntısı bazen böyle oluyor arkadaşlar. İnternetten. Bayağıdır niye video çekmedim arkadaşlar? Hep video çekmek istememiştim ve gayet yoktu arkadaşlar. Ve video çekmeyene ben Sport ve Frank çıkardım arkadaşlar. Ben birazcık oynadım bunlarla. İkisi de çok birbirinden güzel. Yakında 12.000 kupa alıyorum. Onun videosu da gelecektir. Haberiniz olsun. İnternet, ah internet. Arkadaşlar dur ya. Evet arkadaşlar, adam atamadı. Nasıl basardı ben de bilmiyorum. Ve bir tane de video atacağım yakında. Arkadaşlar. Sonra bir tane de video atacağım. Yani iki video da gelecektir en yakın zamanında. Tabii bir şey olmaz. Olmaz arkadaşlar. Şimdi hani arkadaşlar, bu videoyu like ve abone olmayı unutmayın. Son videomda söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ve kulüp kuruyorum. Öbür video yani kuracağım. Haberiniz olsun, ona göre hazırlanın. Her an video atabilirim. Evet. Aa, adamın ismine bak. Çok enteresan. Arkadaşlar bu bakma. Yoruma <laughs> yazarsanız sevinirim. Biliyorsunuz ne olur yazın.
Arkadaşlar gameplay videolar da gelecektir. Haberiniz olsun. Ama o video için çok hazırlanmam lazım. Emek vermem lazım. Yani çok emek. Evet. Son 5 dakika olmuş. Video kaydına başlatana kadar. Size göre 3 dakika falan. Yok. Mortis. Hadi. Hadi Mortis. Hadi. Mike iyi oynuyor. Bayağı iyi oynuyor ama Mortis hıyar, yani hıyar gibi oynuyor. Pardon ama yani beni izliyorsun da. Arkadaşlar ilk kulübe gelenle vs atacağım. Haberiniz olsun. Beni yenerse başkan yardımcısı yapacağım. Yani evet yani. Yani evet öyle. Öyle yapayım. Allah Allah Allah, yürek yedim. Evet, çok fena yürüdüm ben. Hadi ya, hadi. Bu video arkadaşlar uzun olacaktır. Haberiniz olsun. Hadi Mortis. Hem de birazdan birisiyle vs atarım size özel. Korona virüs 437 mi? <laughs> Düşünemiyorum. Dynamite ne yapıyorsun hacı? Hacı!
Hacı. Yani arkadaşlar soru cevap videosu yapacağım. Orada tipimi göstereceğim ve sorunuzu yoruma yazın. Öyle yapacağım. Haberiniz olsun. Sonra niye tipini göstermedin falan demeyin. Tamam, ilk düşük kupalardan başlayalım. En düşük arkadaşlarla. Hadi bak. Hadi. Hadi izleyelim. Onu da. Buradan arkadaşıma selam olsun burada. Hani biz onu izlemeyelim. Savaş topu oynayalım. Evet. Neyse. Birazcık bekleyecek arkadaşımız veya kabul edecek. Kabul etmezse videoya çıkmaz. Yani. Hem de onun sürpriz olacaktır. Söylemeyeceğim. Evet, burada bir matematikçi var. Buranın mesafesi bu kadar mı? Çokmuş. Arkadaşlar bu muhtemelen size göre 15 dakika falan olacak. Bana göre 20 dakika olacak. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar böyle kapı sesi duyduysanız tuvaletten gelmiştir abimin. Okey. Arkadaşlar oyun çok zorlaştı. Eskiden daha kolaydı. Eskiden oynanabilir. Gol at bakayım. Bir adam trick shot atacaktı ya. Neyse.
Heh. Kanki diyelim buraya. Vs atak mı? Bakın bak hiçbir şey söylemiyorum. Video değil. Tamamen sürpriz. Ha bakalım ne yazacak. En son söyleyeceğim. Ne diyor lan bu acaba? Çok merak ettim. Çok merak ettim ya. Yok kan. Beraber. Evet hadi bakalım. Hadi başladık. Dediğim gibi soru cevap yapacağım. Cidden yapacağım. Ama birazcık zor, çok soru sorun yani. Gel lan buraya. Çok iyi pas attım bu arada. Arkadaşlar 550 kupa olduğunu söyleyeceğim. Çok iyi sürpriz olsun. Sevinsin biraz. Ya sevinir mi ben de bilmiyorum ama. Tavuk. Tavuk. Tavuk ne alaka ben de bilmiyorum arkadaşlar. Evet neyse. Bir şey olmaz. Gol yedik sadece. Kanka. Oh. Oh. Neyse arkadaşım. Söyleyeyim. Ne? Hadi söyleyeyim. Ne diyecek şimdi? Efendim diyorlar. Evet.
Bakalım ne diyecek. Merak ettim. Neyse tamam. Hangi savaşçıyı seçelim? Nani mi? Yani bu arada uyar aslında. Bu uymaz da. Arkadaşlar yakında böyle yıldız puan rekoru kırmaya çalışacağım da olmaz. Niye ben öndeyim ya? Sen bulsun kardeşim yani. Neyse. Son 5 saniye kaçıyorum. Kaç. Arkadaşlar nani mesafesi size çok değil mi? O baksana. İkinci olurum. Ona göre. Arkadaşlar böyle size özel kupa kasabilirim. Ne oldu? Aa, bak arkadaşlar açık. Yakında kulüp kuracağım. Beraber vs atarız orada. Oha! Kaç kaç. Bence pes et direkt. Bak bence. Max çok az vuruyor da. Heh. Adamı bilmemiş. <laughs> Ya Allah'ım, adam dünya rekoru kıracak. Neyse. Altı kupa kazandık ona göre galiba. Aynen. Arkadaşlar dediğim gibi böyle video çekmek istemiyordum. Niye video gelmedi diye söylersiniz diye. Oo, 20 dakikada kayıtta mısın bu arada? Onu fark ettim. Hadi belki vs atarız. Temiz iş.
8 bit hayatını kaybetmek istemiyorsan ben <laughs> neyse tamam. Tamam. Hadi ben gider. Bakkala gidiyorum ben. Bakkal ne alaka? Neyse arkadaşlar. Gel lan buraya. Bak hıyarın gelsin senin. Hıyar ne alaka? Ef. Kaç kaç. Ömer kaç. Tamam. Tamam. Şu an ikinci olalım. Ne olur olur. Ne olur. Ne olur. Tamam. Rasa rasa rasa. Rasa. Ha, tamam. Kazandık. Pes et yani. Boşuna uğraşma yani. Boşuna uğraşma. Belki sanabildin de. Neyse olsun. Hadi. Videoya özel. <laughs> Çakmayın. Tamam be. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bu maç bitsin. Son 20, 19. dakikada. Evet tamam. Okay. Tamam arkadaşlar biz Ömer'le kupa kasarız böyle. Bu video yani boş ver.
Tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlükten video böyle olsun. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye.